Merhaba arkadaşlar. Ee, Kefaret dizisinin yeni bölümünde ne olacak? Kefaret dizisi final yapacak mı peki? Kefaret dizisinin final yapmasını istemiyorsan eğer aşağıda kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz. Kefaret dizisinin yeni bölümünde Zeynep Cansu ile ilgili tüm gerçekleri öğrenir. Ve Zeynep e, bu konuda gerçekten çok kararsız kalacaktır. Ama Zeynep her ne olursa olsun Cansu'yu kimseye vermeyecek. E, Cansu ile Sude'ye sahip çıkacaktır arkadaşlar. Diğer yandan Arzu ise Cansu'yu almak istiyor ve bunu duyan Kartal e, Cansu'nun yerini biliyor ve Kartal e, Cansu'yu Arzu'ya götürmek için bir sürü planlar yapacaktır. Ve bu planları duyan Sinan ise Cansu'yu koruyacaktır arkadaşlar ve Cansu'yu, Cansu'yu korumak için elinden gelen her şeyi yapacaktır. Diğer yandan Ahmet ile Arzu Cansu'yu almak istiyor ve ikisi e, bir plan yapacaktır arkadaşlar. E, Sinan onların e, planını bozacaktır arkadaşlar. Zeynep ile Cansu'yu daha çok korumak için Sinan e, her şeyi yapacaktır dizinin ilerleyen bölümlerinde. Zeynep ise bu tehlikenin farkında e, ama ne kadar tehlike olursa olsun Zeynep e, Zeynep ile Sinan yakında evlenecek arkadaşlar. E, zaten dizinin ilerleyen bölümünde Sinan'ın Zeynep'e evlenme teklifi ettiğini göreceğiz. E, Zeynep ile Sinan e, ikisinin çocukları olacak arkadaşlar ve e, daha daha çok mutlu olduklarını göreceğiz. E, Meltem ise e, Zeynep'in her şeyden sorumlu tuttuğunu göreceğiz arkadaşlar. Ama Zeynep e, Zeynep'e karşı bir sürü kötülük yapmaya başlayacak. Ama Meltem ne, ne yapsa da ne yese de bütün e, tehlike, bütün kötülük yapsa da hep başarısız kalacaktır. Zeynep ile Sinan çünkü, çünkü ikisi arasında çok büyük bir bağ var. İkisinin arasında çok büyük bir sevgi var. Bunu kimse ayıramayacak arkadaşlar. Peki sizce Zeynep ile Sinan evlenecekler mi? Aşağıda yorum olarak bize yazabilirsiniz. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.